Çok temelden başlayalım istiyorum. En kısa haliyle gastronomi deyince ne anlamalıyız?
Bu işin tanımı biraz yeme içmeden farklı. Yeme içme kültürünün o bölgedeki insanlar üzerindeki etkisini araştıran bir bilim dalı üzerine konumlanma var bu tanımla ilgili. Data analiz kısmında bir dataya ulaşma konusunda Türkiye'de çok kötü noktadayız.
İklim ve Gelecek programına hoş geldiniz. Bu hafta yine çok değerli bir ismi ağırlıyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler iyisiniz.
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Bu hafta daha önce konuşmadığımız bir konuyu aslında sizinle beraber konuşuyoruz, paylaşıyoruz. Gastronomi ama sürdürülebilir gastronomi. Ee, aslında bu konuyla ilgili böyle birazcık fikrimiz var. Yani sürdürülebilir gastronomi ne olabilir gibi düşünüyoruz. Biraz gıda arzından bahsettiğimiz zaman aklımıza bir şeyler geliyor ama çok temelden başlayalım istiyorum. En kısa haliyle gastronomi deyince ne anlamalıyız? Sonrasında sürdürülebilir gastronomi deyince ne anlamalıyız?
Çok teşekkür ederim. Ee, öncelikle gastronomi deyince ne anlamamalıyız? Belki bu taraftan başlasak daha doğru olacak.
Evet.
Ee, çünkü ülkemizde son on yıldır yükselen trend.
Hı hı.
E, gastronominin e, insanlar üzerindeki etkisi, mutfaklardaki etkisi, global tanınırlıktaki etkisi, markalaşmadaki etkisi birçok değer tartışılıyor aslında.
Hı hı. Hı hı.
E, bizim aslında burada ana gastronomideki anladığımız ve global e, değer üreten ülkelerde e, bu işin tanımı biraz yeme içmeden farklı.
Hı hı.
E, ülkemizde restorancılık olarak, yeme içme olarak anlatılsa da bu iş biraz e, yeme içmenin üzerinde daha üstten bakılması, daha holistik bir bakış açısı aslında.
Hı hı.
E, daha multidisipliner disipliner bir yaklaşım gerektiriyor. E, buradaki benim temel yorumum şu: global destinasyon üretme, e, bundan gelir üretme, gastronomiyi temelini almış ülkelerin bir tanım yorumu aslında bu.
Hı hı.
E, belirli bir coğrafyadaki yeme içme kültürünün e, o bölgedeki insanlar üzerindeki etkisini araştıran bir bilim dalı üzerine konumlanma var e, bu tanımla ilgili.
Hı hı.
Buna bilim dalı demelerinin sebebi bunun içerisine sosyoloji, ekonomi, hukuk, siyaset, iktisat e, birçok alan girdiği için e, multidisipliner bir yaklaşım aslında.
Kesinlikle.
E, bu tanımı daha doğru buluyorum.
Evet.
O yüzden gastronominin bir, e, hep aynı örneği veriyorum. Lojistik nasıl nakliyeden ibaret değil bir tedarik zinciri yönetimi ise e, bu da aynen e, ürünün ham madde tedarikten son kullanıcıya ulaşana kadar bütün sürecin irdelenmesi gereken bir gıda odaklı bir yaklaşım aslında gastronomi.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Aslında böyle tanımladığınız zaman sürdürülebilir gastronomiyle de ilgili biraz ipuçları görmeye başlıyoruz.
Kesinlikle.
Peki sürdürülebilir gastronomi nedir?
Açıkçası sürdürülebilirliğin tanımı herkes için aynı. E, mevcut doğal kaynaklarımızı geleceğe taşımak en basit özeti diye düşünüyorum.
Hı hı.
Siz bu konuda daha tecrübelisiniz bizden sürdürülebilirlik konusunda.
Estağfurullah.
E, gastronomide de gıda odaklı e, mevcut kaynaklarımızın gelecek nesillere doğru şekilde, e, doğru tanımlarla sağlıklı anlamda aktarılabilmesi olarak görebiliriz sürdürülebilir gastronomiyi.
Hı hı.
E, bütün alanlarda gastronomiden bir farkımız var. Neden gastronomide sürdürülebilirlik önemli?
E, çünkü bizim burada ana temelimiz gastronomide ürünün ham maddesi, tedariği ve tüketiciye ulaştırılması konusunda üç farklı etabı var.
Hı hı. Hı hı.
E, bunun tamamının sürecin yönetilmesi gerekiyor.
Evet.
E, siz bugün sürdürülebilirlikten bahsederken bir otelin mutfağında doğru ürün kullanabilirsiniz ama şeffaflık politikanız yoksa, tüketici bununla ilgili kaygıya düşüyorsa siz sürdürülebilir bir eylem açıklamıyorsunuzdur.
Hı hı. Evet.
Ee, çok iyi bir ürün tedarik etmişsinizdir, masanıza gelmiştir, çok doğru bir üründür, doğal yöntemlerle üretilmiştir. Ee, karbon ayak izi yok denecek kadar azdır ama siz israf ediyorsunuzdur.
Hı hı.
Yine sürdürülebilirlikle ilgili bir şeye ulaşmaz. O yüzden bizim gastronomide sürdürülebilirlik dediğimiz ürünün nereden geldiği, nasıl, e, tedarik edildiği, nasıl üretildiği ve tüketiciye nasıl ulaştığı bütün sürecin yönetiminin sürdürülebilir olması, sürdürülebilir gastronomi tanımına en doğru kavramını anlatıyor aslında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. E, o zaman aslında gastronomi bağlamında baktığımızda sürdürülebilir gastronomi çok mümkün bir kavram.
Kesinlikle.
Ama, e, her etabında bunu gerçekten cevap verebiliyor olmamız lazım. Peki nasıl yönetmeliyiz?
Kesinlikle.
Yani bu bir süreç anladığım kadarıyla ve zor da bir süreç. Yani sürdürülebilir gastronomi dediğimiz zaman bu kadar geniş bir başlıktan bahsedeceğimizi hani, e, seyircilerimize tahmin etmiyordur ama nasıl bir süreç yönetiminden bahsediyoruz?
Hı hı. Açıkçası tam da şöyle, e, benim ana uzmanlığım stratejik yönetim ve bu gastronomi dikeyim. E, bir stratejik yönetim vizyonuna sahip olan ülkeler, e, Danimarka, Peru, e, Japonya, İrlanda, e, bir döneme kadar Fransa.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bu ülkeler aslında bunun, e, ülkelerinin mutfağındaki ürünleri daha fazla tanıtarak yapmadılar.
Hı hı.
E, bu bütün planlamayı tüm paydaşları bir araya getiren bir stratejik planlama ürünü haline getirerek ve bir mutfak manifestosu yayınlayarak yaptılar.
Hı hı. Hı hı. Bu ilginç bir yaklaşım, evet.
E, Biz burada şunu söylüyoruz, doksan dört yılına kadar Peru'nun bütün değerleri tanımlıydı aslında ama Peru diye bir ülkenin mutfağından bahsedemiyorduk.
Hı hı.
Peru'nun ürünlerinden bahsediyorduk. Ee, yine iki bin üç yılına kadar Japonya mutfağını herkes biliyordu ama Japonya'nın bir değer üreten, bugün yüzde yetmiş sekiz turist çeken bir ülkeden bahsediyoruz.
Hı hı.
Gastro turist olarak söylüyorum.
Hı hı.
Ee, bundan bahsetmiyorduk. Yine Danimarka'ya iki bin üç yılına kadar Danimarka'nın bütün değerleri vardı ama tanımlı olmadığı için bir Nordik, yani kuzey mutfağı tanımı, İskandinavlarla ilgili bir endişemiz yoktu.
Evet. Hı hı.
O yüzden bu aslında stratejik planlamayla mümkün. Ee, peki biz bu işin neresindeyiz? Bu işin sürdürülebilir olması ile ilgili endişemiz ve bütün kapsayıcılığı ile ilgili nasıl bir endişemiz var?
Hı hı. Hı hı.
Ee, Türkiye bu anlamda maalesef, e, çok şey üreten, e, ama ürettiği her şeyi bağımsız ha-, şekilde yöneten, e, bir ülke. O yüzden stratejik planlamanın birinci vizyonu aslında, e, tüm paydaşları kapsayan bir stratejik hedef ve planlama olması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
E, bizde şu an gıdacılar, tarımcılar, balıkçılar, e, çiftçiler, e, tedarikçiler, e, marketler, bunların hepsi aslında gastronomiyi ilgilendiren turizmciler, bütün kanallar kendi fikirlerini ve kendi değerlerini üretir haldeler.
Evet.
Ve bundan bir de bağımsız en büyük ayak gastronominin politika olduğu ayağını düşünürsek, e, politika ayağı da bu paydaşlardan daha da bağımsız bir halde çalışırsa o zaman bir stratejik planlama, Temel hedef noktasında sorunlar yaşıyoruz maalesef.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet, şimdi siz, e, anlattıkça kafamda daha netleşiyor tabii. E, sizi ağırlamadan önce de biraz araştırmıştım. Bu bağlamda aslında g-, sürdürülebilir gastronominin bir politik noktasında da bir duruşu ve bir ideolojisi var.
Kesinlikle.
Yani kamu diplomasisi bağlamında da aslında bir karşılığı var. Yani baktığımız zaman tedarik zinciri, işte bunların karşılanması, süreç yönetimi vesaire.
Kesinlikle.
Evet, hani ülke sınırları içerisinde bunlar, e, çok önemli.
Hı hı.
Ama hani bir Türk mutfağı dediğiniz zaman işte Peru mutfağından bahsettiğimiz gibi ya da işte Japon mutfağından bahsettiğimiz gibi bir kamu diplomasisi bağlamında da sürdürülebilirliğin karşılığını verdiği aşamada bir, e, ideolojik bir yaklaşımın da aslında işaret edecek bir duruşu olacak.
Hı hı. Kesinlikle.
Ve bu noktada tam da aslında onu sormak istiyorum. Türkiye nasıl bir duruş sergiliyor? Ya işte bahsettiğiniz gibi stratejiler, işte Peru stratejileri ya da Japon mutfağı stratejilerinde Türkiye mesela nasıl bir konuma sahip? Ya da bir politikası var mı?
E, de, kesinlikle değerli bir soru çünkü şöyle, e, stratejik planlama vizyonundan yaklaşacağım yine stratejik bakış açısıyla. E, stratejik bakış açısının e, gastronomi veya tarım veya herhangi bir konuda değişmeyen üç temel kriteri vardır stratejik yaklaşımın. Bir, data analizinizin çok iyi olması gerekiyor.
Hı hı.
E, bütün tanımlamaları doğru yapmanız, kendi değerlerinizi doğru tanımlamanız gerekiyor.
Hı hı.
E, data analiz kısmında e, bir, dataya ulaşma konusunda Türkiye'de çok kötü noktadayız. Kesinlikle veriye ulaşamıyoruz.
Hı hı.
Bölgesel tüketici etkisini, üretici etkisini, bunların sektörel değerlerinin, bunları raporlayabilir ve yorumlayabilir durumda değiliz.
Hı hı.
E, çok global bilinen bir söz vardır. E, ölçümleyemediğinizi yönetemezsiniz gibi.
Evet.
E, biz şu an yorum yapar haldeyiz ama yönetebilir halde değiliz.
Hı hı.
Hepimiz, e, sizin de birçok programda gördüğünüz gibi uzmanlar aslında sadece yorum yapıyoruz.
Hı hı.
Çünkü bir dataya dayandıramıyoruz işi. Yani bu işin teknik bir şeyi olması gerekiyor. E, data analiz kısmında sorun yaşıyoruz Türkiye'de.
Hı hı. Hı hı.
E, ikinci temel konu, e, stratejik planlamanın ana vizyonunda A noktasından B noktası arasındaki sizin yol haritanızı tanımlar aslında stratejik hedefler.
Hı hı. Hı hı.
Bizim A noktamız çok tanımlı olmadığı ve varmak istediğimiz yeri çok net bilmediğimiz için hedeflerimiz hep biraz karmaşık oluyor maalesef.
Evet.
O yüzden biz markalarla çalışırken yönetim danışmanlığı yaptığımız genelde birkaç soru sorarız. Temel soru da şudur: siz kimsiniz?
Hı hı.
E, değerlerinizi vesaire her şeyi boş verin. Siz kimsiniz? Bize üç kelimede markanızı kendinize anlatabilir misiniz?
Hı hı. Hı hı.
Bunu Türkiye'de maalesef yüzde doksan dokuz firmada başaramıyoruz. Ya bunun bir cevabı olmuyor.
Hı hı.
Biz şuyuz, biz buyuz oluyor ama e, kim olduğunu birçok kişi söyleyemiyor.
Hı hı. Evet.
Bu Türkiye'nin temel sorunu aslında. E, şirket sorunu ulus markasına da yansıyor. Yani Türkiye'nin mutfak tanımını yaparken ya da gastronomi değerlerinde varmak istediği noktada kim olarak varmak istiyor?
Hı hı.
Yani mesela bugün Japonya e, Washoku diye bir şey markalaştırır. Çünkü Japonya'nın işte bin altı yüzlere dayanan e, Early Edo dönemine giden bir ritüelidir aslında. Mutfak kültürünün tanımıdır.
Hı hı.
Der ki ben steril yemek, temiz yemek, e, sürdürülebilir kaynaklı yemekleri turistlerle buluşturacağım der.
Hı
Danimarka yine aynı şekilde ben der sürdürülebilirlik endişesindeyim, bunları yapacağım.
Hı hı.
E, Peru der ki ben kapsayıcıyım, multinasyonelite üstüne kuracağım bunu. Çok uluslu bir ülkeyim, mutfağım herkesten etkileniyor.
Hı hı.
Bunun üzerine bir değer tanımlayacağım.
Hı hı.
Şimdi Türkiye'nin böyle bir tanımı yok maalesef.
Evet.
Aslında çok tanımlansa hepsinden çok daha hızlı aksiyon alabilecek bir ülkeyiz ama tanım hatalarımız var deyip e, belki orada biraz virgül koyabilirim.
Hı hı. Evet, e, teşekkür ederim. Yine çok güzel bir noktaya getirdiniz. Tabii ülkelerden bahsederken sürdürülebilirliği yerleştirdiğimiz aşamada biz sürdürülebilirliği biraz böyle mış gibi olmak için aslında yapıyoruz. Markalar bağlamında da, üretim bağlamında da ama, e, gastronomi deyince aklımıza gıda üretimi geliyor. Yani tarımda da biz sürdürülebilirliği burada birçok kez, e, defaten, e, yer verdik ve konuştuk.
Hı hı.
Üretim aslında sürdürülebilirlik politikaları bağlamında gastronomi açısından, e, ilk aşamada konuşmamız, tartışmamız gereken şey değil mi?
Hı hı. Kesinlikle, e, ama bir adım öncesi daha var.
Hı hı.
E, bunun da input dediğimiz etabı var.
Hı hı.
E, yani production üretimse bunun bir de inputları olması gerekiyor.
Hı hı.
Input'tan kastım bir şey üretmeden önce onunla ilgili know-how'ınızın çok güçlü olması gerekiyor.
Evet. Mutlaka.
E, bu bakış açısı hep stratejik yönetimden kaynaklı. Hep bir şeyin öncesi ve sonrası etkilenmesi mantığıyla bakmak gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
E, o yüzden inputların, girdilerin de e, üretimden önce çok doğru tanımlanması gerekir.
Hı hı.
Şu an girdilerimizde ciddi sorunlar var.
Hı hı.
E, üreticimiz kuvvetli, know-how'u çok yüksek, her şey çok yüksek ama teknolojik altyapı çok kötü.
Hı hı.
E, teknolojiye ulaşım, eğitime ulaşım, bilinçli farkındalık, bunlarla ilgili ciddi sorunlar var.
Hı hı.
E, uluslararası farkındalıklar, e, kendilerinin değer tanımını yapabilmek için bölgesel rekabetçi analizleri, bu tarafta ciddi sorunlar var.
Hı hı.
E, bunlar tanımlandığı zaman aslında gerçekten üretim, gıda üretimi bizim en temel noktamız.
Evet.
E, bunu nasıl anladık? Pandemi döneminde gördük ki e, herkes her şeye ulaşabildi ama bir şeye ulaşamadık. E, ve o gün herkes döndü dedi ki Allah Allah bir aksilik var, doymaya da biliyormuşuz.
Evet. Evet.
E, doymayınca bu sefer şu fark edildi. Yıllardır insanların son iki binler sonrasında akla gelen sürdürülebilirlik kavramı aslında bir soru işareti yarattı bizim için.
Hı hı.
Çünkü dedik ki e, evet sürdürülebilirliğe, lokal ürünlere ulaşalım, karbon ayak izini azaltalım, lokal değerlerle beslenelim, ürünlerin tedariğinde bilinçli olalım ama ya toprak yetmezse kısmına geldik.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Şimdi toprak yetmezse o zaman bir başka tarım tanım ortaya çıktı. E, Almanya'da WUKF Institute diye bir enstitü, e, araştırma enstitüsü var. E, burası her yıl Food Trend Reports diye e, yıllık gıda raporlarını yayınlar, trend raporlarını yayınlar. Bunlarda bu sene çok enteresan bir rapor vardı. E, Regenerative Food'un e, yani artık topraktan gelenin değil de toprağı da önemsemeniz gerektiğini söylüyor.
Hı hı.
Yani üstündeki ürün evet ama toprağın da artık değerini bilmezsek her geçen gün daha da kötüye gidiyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Bu da aslında dünyada gastronomi beş sıfıra geçtiğimizi gösteriyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, insan bilinçliliği, şeffaflık politikaları, mevsimsellik artışlığı, rejeneratif tarım, e, bu kavramları önümüzdeki on yıl daha sık konuşuyor olacağız.
Evet. Evet.
Maalesef ama gıda bu işin temelinde. E, Birleşmiş Milletler iki bin otuz Sürdürülebilir Kalkınma raporlarında da e, Türkiye raporunda çok enteresan bir detay var. E, şöyle bir durum var. Gıda doğrudan kalkınmayı etkileyen bir üründür. Bu kanıtlanmıştır.
Hı hı.
Ancak Türkiye'de e, Kalkınma Bakanlığı artık olmadığı için e, bununla ilgili ciddi endişeler vardır.
Evet. Hı hı.
O yüzden belki yeni dönemde e, ülkenin de bu anlamda bir sorumluluk alıp tekrar bu gıdayı da kalkınma politikalarına bağlayıp, çünkü gelecek tanımı kalkınmadan geçiyor maalesef ve gıdadan geçiyor artık.
Hı hı. Evet. Kesinlikle. E, bu bağlamda tabii, e, yani onarıcı tarım, e, üzerine değerlendirdiğimizde, düşündüğümüzde hep bir gıda arzının karşılanması noktasına geliyoruz. Yani evet, e, ekmek istiyoruz, planlı ekmek istiyoruz ama toprak verimli olacak mı? Toprağa iyi baktık mı? Toprağı işte, e, o, e, atıklardan uzaklaştırabildik mi?
Hı hı.
Atık da çünkü çok ciddi bir problem oluşuyor. Yani aslında sürdürülebilir gastronomi çok gerçekten çok geniş bir başlık.
Çok geniş.
E, şunu merak ediyorum. E, tüketici aşamasında biz sürdürülebilir gastronomiyi doğru ifade edebiliyor muyuz? Yani üretimde evet bazı şeyler var. Evet, geniş bir yelpaze, hani tedariğinden, e, üretimine, planlanması, her türlü dağıtımı vesairesi bunlar önemli ama tüketici sürdürülebilir gastronominin farkında mı?
Hı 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 hı. Hı hı.
Yani tüketirken de bunu sürdürülebilir hale getirmek mümkün değil mi? Yani ben biraz o aşamada bakıyorum, değerlendiriyorum.
Yok, kes, kesinlikle aslında çok da negatif bir yerde değiliz ama bunu bunu sadece İstanbul e, pandemi bunu çok hızlandırdı açıkçası.
Hı hı. Farkındalığımız var biraz bu konuda evet ama. Hı hı.
Biz bunu iki bin otuz beş iki bin kırk gibi, dünya da bunu böyle bekliyordu aslında. iki bin elli raporları içerisinde iki bin elliye yaklaşırken bilinçli tüketici, bilinçli farkındalık, conscious food, işte bu e, zihni doyuran gıdalar gibi e, bilinçli farkındalığı arttıran mindful e, food gibi e, içeriklere zaten konsantreydi dünya ama pandemi geldikten sonra şöyle bir endişe oldu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı, hı hı. Hı hı. Hı hı.
Evet, ben tüketiyorum ama bir dakika, neyi tüketiyorum?
Hı hı.
E, o zaman dönüp neyi tükettiğimin de peşine düşmek istiyorum dedi tüketici aslında.
Evet.
Onu dediği günden beri de her şey çok hızlı gelişti.
Evet.
E, sizin bugün gıdaya üreti, üre, e, ulaşma kanalınızda barkod sistemi diye bir şey geldi. Artık ürününüzün nereden geldiğini, nasıl elleçlendiğini, hangi tedarik sürecinde yönetildiğini, e, hangi ürünlerin içerik olarak kullanıldığına çok rahat ulaşabiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
E, yeni yeni kent çiftlikleri oluşmaya başladı. İstanbul'da da var birkaç örneği.
Hı hı.
E, şimdi burada tüketici aslında şunu söyledi. Ben mevsimsellik istiyorum artık.
Evet.
Ee, birçok kişi e, mevsimsellik konusunda endişesi var.
Hı hı.
E, karbon ayak izi konusunda hassasiyet başladı. Yani ben yurt dışından bir şey getirmek, en iyi ulaşmak değil de yüz kilometre içerisinde, bunu şehirlerde e, maalesef yüz kilometre diyoruz ama Urla gibi, Bodrum gibi, işte Ayvalık gibi, Çanakkale, oralarda biraz daha bu sıfır kilometre, on kilometre içerisine inebiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bundan beslenen şeflerimiz de çok değerli şeflerimiz var. E, bir farkındalık var ama ana farkındalık aslında olmaması gereken yerde hiç farkındalık yok. Ee, az önce söylediğiniz atık yönetimi.
Evet.
Ee, sürdürülebilirlik gıda tedariği, gıdanın geleceği, gıdanın güvencesinin en büyük sıkıntılarından bir tanesi atık yönetimi.
Evet.
Ee, her yıl bizim gıda tarafında sadece tarladan ürün tüketiciye gelene kadar yüzde elli atık var.
Hı hı.
yüzde elli zayi var demek daha doğru oluyor.
Evet.
Ee, üretimin üçte birinin de zayi olduğunu düşünürsek bu çok ciddi bir oran. bir nokta üç milyon ton gibi bir şeylere geliyor bu.
Hı
E, bu iyi bir şey değil. Ama bunu nasıl önüne geçebiliriz? Bilinçli farkındalıkla.
Hı hı.
E, şehirden biraz daha bu işi uzaklaştırarak, yani şehirlerde de aslında bu işin farkındalığını arttırabilerek, e, restoranlar tüketici kanalında çok değerli ulaşım araçları.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, çocuklar, okullar bunlar için çok önemli.
Kesinlikle.
E, şu an İsviçre'de, e, İrlanda'da, İzlanda'da, Kuzey Mutfağı'nda çocuklara sürdürülebilirlik ve gıda ile ilgili mutfak eğitimleri veriliyor.
Evet, evet.
Yani bir çocuk ürünün nasıl geldiğini, nasıl elleşilen, nasıl onlara geldiğini bilirse e, sıfır altı yaş arasında bir farkındalık yaratıp sonrasında da ona göre yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
E, ama burada biraz tabii ki yine denetim eksikliğimiz var atık yönetimi konusunda.
Kesinlikle.
E, evet, siz bunu denetlemelisiniz. E, biz denetlemeliyiz ama herkesin biraz e, politik anlamda da denetimi olduğu kadar kendi iç denetimi de olması gerekiyor.
Kesinlikle katılıyorum.
E, atık yönetimi konusunda biraz maalesef e, gerideyiz.
Evet. Ee, yani gastronominin sürdürülebilir olması bağlamında sizden birkaç böyle tüyo alsak, yani sürdürülebilir gastronomide olmazsa olmazlarımız neler?
E, birincisi stratejik bakış açısıyla öncelikle bir stratejik planlamamız olması gerekiyor.
Hı hı.
Öncelikle bir şunu söylememiz lazım. Biz kimiz?
Hı hı.
E, biz Türkiye olarak bir kere şahsi fikrim bir stratejik yönetim tarafında biri olarak gastronomide e, kesinlikle küçülmeliyiz.
Hı hı.
E, Türkiye'nin en büyük büyüme şekli küçülme olmalı.
Hı hı.
E, çünkü küçül, ilginç bir iddia çünkü Türkiye'de her şey var.
Bu ilginç bir iddia, evet.
Türkiye yoktan var etmesi gereken bir ülke değil.
Hı hı.
Varı değerli hale getirmesi gereken bir ülke. Bunun için de biraz durup kafamızı öne alıp düşünmemiz gereken bir süreçteyiz.
Hı hı.
E, pandemi hepimizi tüm ülkelere reset attı aslında. E, pandemi gastronomi konuşan herkesin bir dönüm noktası olarak gördüğümüz için sürekli orta taraftan yürümek zorunda kalıyoruz.
Evet.
E, Türkiye'nin bu konuda bir stratejik planı ve manifesto tanımladıktan sonra, bu arada bir e, gastro strateji planımız var, yok değil.
Hı hı.
E, ama e, eksileri var. E, planlama bizim tarafımızda global anlamda yapılmış bir stratejik planlama olmadığı için doğru tanımlanmış olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
E, bu tanımlanmalı, bilinçli farkındalık yaratılmalı. E, tüketicinin gastronominin sadece restoran ve yeme içme olmadığını anlatılması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
E, gıdaya ulaşımı ve gıdanın tedariği konusunda e, ve sonrasında da atık yönetimi ve mümkün olduğu kadar şahsi fikrim e, bir denetim mekanizması geliştirilip e, kendi coğrafi işaretli ürünlerimiz konusunda da bir farkındalık yaratılması gerekiyor.
Evet.
E, maalesef bugün bin üzerinde coğrafi işaretli ürün başvurumuz var <laughs> ama yedi dokuz arası e, bir Avrupa Birliği'nin bizim onayladığı ürünümüz var.
Hı hı. Bu kadar az mı gerçekten?
E, az, az.
Bilmiyordum ben.
Binin üzerinde, hatta bugün totale baksalar iki binde neredeyse bir başvurumuz var.
Hı hı. Hı hı.
E, ama işte bunlardan sadece son yakın dönemde iki tane daha aldık. E, bu buralarda sorunlar var. Bunların hepsi sorunu şu aslında.
Hı hı.
Yani turizm geliri üretmiyor muyuz? Üretiyoruz.
Hı hı.
Gıdadan gelir üretmiyor muyuz? Üretiyoruz. İyi tarımcılarımız yok mu var? İyi çiftliklerimiz yok mu var? İyi balıkçılarımız yok mu? Balık şirketlerimiz yok mu var? Hepsi var ama bireysel telaş maalesef ulus markalaşmasına katkı sunmuyor.
Evet.
E, ulus manifestosu olup bunu denetleyebilir hale gelirseniz şirketler de zaten dolaylı sizinle beraber büyümek durumunda kalıyor.
Hı hı. Evet. Standardı bir yerde birilerinin koyması lazım ki, e, o standarda uygun üretim sağlansın.
Çünkü regülasyon, yani devlet regülasyonlarını sizin bireysel olarak koyma şansınız yok. Yani siz bugün atıyorum tamamı deniz olan e, bir yerde yaşıyoruz. Üç tarafımız deniz.
Hı hı.
E, mesela balık restoranlarına gidin, birçok yüzde seksen sıkıntı yaşar balıklarda. O zaman burada bir sorun var.
Evet.
E, hizmet konusunda bakın birçok kişi sorun yaşar.
Hı hı.
Tedarikte bakın, gidin Samsun'a, der ki biz bu ürünü tedarik edemiyoruz, gelmiyor bize.
Hı hı.
Yani Türkiye'de tedarik edemediğimiz bir şeyi globalde markalaştıramayız maalesef.
Evet. Çok teşekkür ederim. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ee, çok memnun oldum ee, davetiniz için. Şimdi on altı Haziran sanırım, yanlış olmasın, on altı ya da on sekiz Haziran, on altı Haziran diye hatırlıyorum. Sürdürülebilir Dünya Günü, Gastronomi Günü.
Hı hı. Evet.
Ee, ona da bir e, tezatlık yaratması açısından aynı zamanda da e, her Haziran'ın, hatta dün kutlandığı e, birinci pazarı Dünya Kahvaltı Günü olarak kutluyoruz.
Öyle miymiş? <chuckles>
E, öyleyi. E, bunu birkaç sene önce Van Ticaret Odası başlattı. Bir Van Kahvaltı Günü telaşımız var.
Hı hı. Hı hı.
Ee, sadece buradan bunu belirtebilirim. Sürdürülebilirlikle ilgili kaygılanırken, e, global gıda tedariği konusunda bu kadar sıkıntı çekerken belki Van kahvaltısı gibi sonsuz israfı olan bir konunun önüne geçebiliriz.
Eyvah. <chuckles> Evet. Tam son s- oldu bu.
E, <laughs> öyle birleştirme, böyle birleştirme yapayım.
Ben de bununla ilgili birkaç şey söylemek isterim. Çok Evet.
Nacizane bir küçük ironi olarak kapatayım.
Evet, çok teşekkürler. Ben de yani, e, yani kahvaltıya çok düşkün bir insan olaraktan e, kahvaltıdaki israfımız herhalde dünyada birinci sıradayız diye düşünüyorum.
Sağ olun davetiniz için.
Bu serpme kahvaltı kültürünün acilen kalkması gerektiğine inanan bir insanım. Evet, yani ben de çok seviyorum.
Aynı yerdeyiz. <laughs> Ama markalaştırılmaması gerekiyor.
Kesinlikle çok seviyorum. Kahvaltısız bir yaşam düşünemiyorum ama yani bu kadar büyük bir israf içerisinde yani her şeyin atıldığı bir kahvaltıda da artık böyle paşalar gibi yaşamayalım. Yani küçük küçük minik minik yiyelim, doyalım bitsin. Yani hani keyfini yapmayalım değil ama e, buradan Vanlardan dayak yemeyeceksem eğer.
Ee, bu <laughs> Yok, ben ben açmış oldum, bana e, bir sorun yaratacaktır ama e, gerçekten bunun önüne geçiyor.
<chuckles> Evet. Evet.
Bu sadece söylediğim küçücük bir örnek.
Evet, evet, kesinlikle çok önemli bir örnek ama.
E, otellerin otellerin e, mass kitleye ulaşma çabası, her şey dahil sistemleri, e, bunlar gibi onlarca örnek verebilirim.
Evet, evet. Kesinlikle.
Konumuz dışında bir gün onları da, yani turizm tarafında ekonomik etkilerini konuşabiliriz gastronominin.
Tabii ki. Evet. Sürdürülebilir turizmi de bir gün mutlaka a, konuşmak isteriz.
E, umarım. E, ama genel anlamıyla hiç kötü bir yerde değiliz. Ülke olarak çok doğru bir yerdeyiz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, sadece biraz planlama hatalarımız var, eksikliklerimiz var ee, ve paydaş kapsayıcılıkla ilgili sorunlarımız var.
Evet.
Ee, ortak değerde bunun içerisinde akademisyenler, ekonomistler, üreticiler, tedarikçiler, satın almacılar ve global paydaşlar girdiği zaman e, Türkiye, o zaman işte şeyi tartışabiliriz.
Hı hı.
Türkiye dünyada kaçıncı sıradayı o gün tartışabiliriz. Yoksa mutfağımız kaçıncı sırada cümlesi çok ölçümlenebilir bir şey değil.
Evet. Çok teşekkürler. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar sizi ağırlamak isteriz.
Sağ olun ilginize. Memnuniyetle.
İklim ve Gelecek programından bu haftalık bu kadar. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.